Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım
Herkese günaydın. klasfx Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bugün kurdaki dünkü faiz kararından sonra, politika faiz kararından sonra kurun genel hatlarıyla gidişatını neler olabilir, belirli bankaların revize ettiği seviyeler de var. Onlara değiniyor olacağız. Genel hatlarıyla Amerika'daki sert havalardan dolayı belli varlıklar da etkilenmişti. Çin'de artık Asya tarafındaki, daha doğrusu bayramın bittiğini söyleyecek olursak oradaki dönüşlerle birlikte, Bahar Bayramı'nın sonlanmasıyla birlikte Çin tarafında da hareketlilik söz konusu, Asya tarafında. Bir genel hatlarıyla onlara değindikten sonra sorularımızı da yanıtlayıp devam edeceğiz. Bir ön... Evet. Mutlu Bey, o soruya değineceğim. Bir ilk önce kurla ilgili bir görüntülerimizi alıp ondan sonrasında bir kur başlangıcı yapalım. Genel hatlarıyla Türk lirası üzerindeki bu beklentiler, belli bankaların revize ettiği seviyeler de söz konusu. Onlarla birlikte kur hareketlenmeleri nereye kadar gidebilir, neler olabilir? Şimdilik gidişatı biliyoruz zaten. Daha öncesinde de çokça belirttiğim gibi genel hatlarıyla kurda Türk lirasına olan güven, biraz güven söz konusu evet, ama faiz oranından dolayı çok ciddi bir şekilde Türk lirasına akış var şu an maddi olarak, sermaye olarak. Bu faizlerin bu kadar yüksek olmasından dolayı evet çok normal bir şey bu. Yabancı sermaye de aynı şekilde buraya Türk lirasına güven ve faiz kararından sonra, faizlerin yüksek olmasından sonra bu akış devam ediyor. Şimdilik bu akışın da halihazırda devam ettiğini ve bir süre daha devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu tabii ki fiyatlamalar evet geliyor, fakat bu Türk lirasındaki enflasyon ve bunun yansımalarını birkaç zaman sonra görebilecek duruma geleceğiz maalesef. Şimdilik gidişat her ne kadar iyi olsa da bunun üçüncü ve dördüncü çeyrek sonrasında belli bir şekilde faizlerde tekrardan değişiklik bekleniyor. İkinci çeyrekte Mart, Nisan bu aylarda bir tekrardan faiz artırımı elli baz yüz bazlık bir artırım da söz konusu olabilir. Belli bankaların ve kurumların beklentileri var. O yüzden genel hatlarıyla şimdilik gelişen ülkeler para birimleri arasında Türk lirasına olan güvenle birlikte Türk lirasının birinci sırada olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bizim için evet güzel. Fakat bunun devamlılığı önemli olacak. Asya tarafında uzun süreler bulunduğumda çok güzel bir, özellikle Japonya'da sakura ağaçları vardır. Görüntüsü çok güzeldir. Şöyle bir örneklendirme yapayım.
Sakura ağacı, ağacı Japonya'nın da simgesidir ayrıyeten. Genel olarak görüntüsünün güzel olmasıyla birlikte meyve vermeyen bir ağaçtır. Kiraz çiçeği diye geçiyor. Şu anlık bizim gidişat da evet çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Yansımalar henüz, henüz piyasaya ve halka pek yansımasa da gidişatımız güzel, bu görüntüler güzel. Fakat meyve verecek kıvama umarım geçiyor oluruz. Bu tabii ki Türkiye'deki gidişatla, temel anlamdaki siyasi ve politik gidişatla destek, desteklenmesi gereken yönler genel itibariyle bakarsak. Merkez Bankası ve yeni Elvan tarafından gelen açıklamalarla birlikte evet şu an görüntülerin güzel gittiğini, faize dokunmayacaklarını tekrardan belirtmesiyle birlikte gidişatımız güzel. Umarım meyve veren tarafa geçiyor oluruz diye yıl sonu itibariyle ve ondan sonraki süreçlerde böyle devam edelim. Şimdilik beklentilerimiz özellikle SOCGEN'den gelen yeni bir beklenti vardı. Yıl iki bin yirmi bir beklentisini altı yirmi seviyelerine doğru revize ettiler, güncellediler. Bazı bankalardan gelen altı elliler, altı otuzlar da var. Şimdilik gidişatımız iyi. Üçüncü, dördüncü çeyrekte tekrardan konuşuyor oluruz. Teknik anlamda baktığımız zaman yedilerin üzerinde tutunduğumuz bir görüntüde olmadı şahsen. Görüşümü söyleyecek olursam bir miktar daha tepki alımlarıyla birlikte yedi beş, yedi sıfır beş, yedi onları tekrardan görebiliriz. Bu tabii ki jeopolitik konumdan kaynaklı belli sıkıntılar, belli kıvılcımlarla birlikte olabilir. Biliyorsunuz Biden geçenlerde ilk Çin'le yaptığı görüşmede, Xi Jinping'le yaptığı görüşmede görüşlerini ve sıkıntıları belirtmişti. Şu anlık her ne kadar bize dönüyor olmasa da biz Rusya ile görüşmeye başladık. Bu Azerbaycan ve Libya mesele, meselelerini. Bu jeopolitik konumdan dolayı yaşanabilecek herhangi bir sıkıntı her ne kadar Türk lirasına akış olsa da ciddi bir anlamda bir miktar daha bizi yukarı taşıyabilir. Hafta kapanışı önemli olu-, oluyor olacak burada. yedilerin altında tutunduğumuz sürece altı seksen yetmiş bandına doğru hareketlerimiz öbür hafta itibariyle yine görüyor olabiliriz. Gördüğünüz gibi ayrıca elli günlük ortalamamız iki yüz günlük ortalamamız da kesti. Bu da teknik görüntüde bizi daha da aşağı sürükleyecek bir görüntüde, tabloda olacağımızı söyleyebilir. Kur tarafı genel hatlarıyla böyle. A B D ve Avrupa'dan gelen belli aşı anlaşmaları söz konusu. Bu tabi parite şimdilik hareketli gidiyor. Euro lehine döndüğümüz bir görüntüdeyiz. yüz günlüğe yaklaşıp yakınsadığımız görüntüden sonra yirmilerden sonra tekrardan yukarı çekildik.
Şu anlık elli günlüğe yakınlaşacağımız bir görüntü içerisindeyiz. Hafta kapanışıyla birlikte elli günün altında kalmamız önemli oluyor olacak. bir yirmi birlere doğru ataklar görülebilir. Yellen tarafından, özellikle geçenlerde de Powell tarafından, kısacası A B D tarafından kura, doların pozisyonuna küresel olarak finansal anlamda dokunmayacaklarını söylemişlerdi. Fakat son açıklamalardan sonra enflasyon beklentisi ve tahvil faizlerindeki artış ve ara ara da olsa geçenlerde de tekrardan buna mecbur kalabilecekleri sinyallerini de açıkçası da veriyorlar dolar tarafından. Şimdilik euro lehine olan görüntümüz da bunlar tabii ki daha sonrası konuşacağımız etkenler. Euro lehine döndük. Euro tarafında, Avrupa tarafında bazı bölgeler hariç genel itibariyle Almanya iyi gidiyor. Evet, Draghi hükümeti tekrardan ciddi bir şekilde aldı. İtalya için önemli bir isim. Euro lehine döndük bu hafta son iki işlem günü itibariyle. Bu da bizi bir miktar daha yukarı taşıyacak görüntüde olduğumuzu söyleyebiliriz. yirmi birlere üstünde tutunduğumuz takdirde hareketli ortalamamız elli altmış bölgesine doğru ataklar görmemizi sağlayabilir. Sterlin tarafına bakalım. Sterlin tarafında tekrardan aşı haberleriyle birlikte bir çok ciddi anlamda yükselme olmuştu. İngiltere, Amerika ile birlikte genel itibariyle aşılamalarda güzel gidiyorlar. İngiltere geçenlerde de belirtmiştim. Belki süreci doğru yanlış tabii göreceli olabilir. Ne kadar iyi yönettiler ayrı bir konu. Onun telafisini veya şeyini, paralarını kullanarak, gücünü kullanarak ciddi şekilde aşılamaları aşı şirketleriyle anlaşıp ciddi adımlar attılar. Bu da bir miktar genel itibariyle iyi gittiği için de yükselmelere sebep oldu. Şimdilik görüntümüz yine otuz dokuzların üzerinde tutunduğumuz, kırklara doğru atak yaptığımız bir görüntüdeyiz. elli günlük ortalamadan tekrardan uzaklaştık. R S I'ye baktığımızda da aşırı alım bölgesine doğru da girmek üzere olduğumuzu söyleyebiliriz. Bir süre daha tabii ki hafta kapanışı ile birlikte eğer ki kırkların altında olursak öbür hafta itibariyle dolar lehine göreceğimiz bir harekette otuz dokuz otuz sekizlere doğru geri çekilebiliriz. Bugün itibariyle bir miktar daha toparlanma görebiliriz sterlin lehine. Altın tarafına değinelim. Altın tarafında biliyorsunuz çok ciddi bir düşüş yaşadık. En son F E D başkanlarından gelen açıklamalarla birlikte tahvil faizleri yukarı çıktı. Amerika'daki enflasyon beklentilerini biliyoruz. Emtia piyasasında genel itibariyle etkileyecek, tabii petrolü de etkiliyor, ona da değineceğim. İran Geçenlerde Biden-Netanyahu görüşmesi olduktan sonra e, tabii ne konuda olduğu belli değil. Sonrasında da e, Biden'ın e, biraz iyimser bir yaklaşımla zeytin dalı uzattığını söyleyebiliriz İran'a. E, bu da tabii ki önemli takip ediyor olacağımız haberlerden biri. Petrol tarafına etkilerini birazdan geçince konuşacağım. E, şimdilik teşvik paketi evet burada çok çok ciddi bir şekilde takip ediyor olacaktık. E T F'lerden genel anlamıyla çıkışımız var altında. O E T F'lerden çıkışlarla birlikte tahvil faizinin de yükselmesiyle birlikte sert düşüşümüzü gerçekleştirdik. Dün itibariyle bir miktar yetmiş seksene yaklaştığımız görüntü de olsa şu anlık geri çekilmelerle başladık güne. Hafta kapanışında devam edecek olursak buradaki seviyeler ortalama bin yedi yüz elli seviyeleri hedeflenebilir genel hatlarıyla baktığımız zaman. Altında yukarı doğru bir hareketle toparlanma görüyor olursak tekrardan bizi bin yedi yüz doksan bin sekiz yüzlere yakınlaşacak görüntüde de olabiliriz. Şimdilik genel hatlarıyla gümüşün altına nazaran daha iyi gittiğini söyleyebilirdik. Dünkü belirttiğim elli günlük ortalamanın üzerinde kaldığımız takdirde genel hatlarıyla pek bir sıkıntı olduğunu söyleyemeyiz gümüş tarafında. Evet, bir miktar geri çekilmeler yaşıyoruz. Daha sonrasında da elli günün üzerinde hafta kapanışı yaptığımız takdirde öbür hafta itibariyle altın tarafı her ne kadar şimdilik geri çekilme potansiyeli olsa da ataklarla birlikte emtiada da gümüşte de yukarı çıkışlar görebiliriz. Asya tarafında biliyorsunuz Çin tekrar geriye döndü. Varlıklardaki hacimler de Çin'le beraber tabii ki Tayvan, Hong Kong, Singapur tarafında varlıklardaki hacimler de tekrardan artmaya, artmaya başladı. Bunun etkileriyle birlikte şimdilik geri çekilmelerimiz sürüyor. Bir miktar daha kısa vade için evet elli günlüğe yaklaşacağımız yirmi altılara doğru, yirmi altı yirmi otuz bandına doğru hareketler görülebilir gümüş tarafında. Petrole az önce değindiğim gibi petrole de değinmiş olalım. Petrol tarafında biliyorsunuz altmışların üzerine taşınmıştık. altmış altmış beş bandını söylüyordum. Bu aralıkta genel itibariyle hareketlerimiz olabilir. Yükselmeler, kar satışları gelebilir. Sonrasında geri çekilebiliriz diyordum. Amerika'daki sert hava koşullarından dolayı ve tekrardan az önce de belirttiğim gibi İran'la görüşme olayından dolayı şimdilik bu İran'la görüşme olayı tekrardan Texas tarafında da Amerika'da da üretimin havaların bir tık daha iyi gitmesiyle birlikte düzeleceğini haberlerin gelmesiyle birlikte biraz arz fazlası demek bu kısacası. Bu da piyasada aslında erken bir fiyatlamaya gidiliyor genel itibariyle. O yüzden biraz düşüşler gözlüyoruz. altmış doların altındayız. altmışların altında kaldığımız sürece hafta kapanışı olarak bir miktar daha geri çekilmeler evet gözlemlenebilir. Bizi elli sekiz seviyelerine, elli dokuzlar eğer kırılırsa elli sekizlerin elli sekiz, seksen, doksan seviyelerine doğru da tekrardan atabilir görüntümüz. Hafta kapanışımız elli dokuzların üzerinde olduktan sonra yeni hafta itibariyle tekrardan altmış altmış beş bandı arasında genişlemeler de görebiliriz. Endekslere bakalım. Genel itibariyle e, hava koşulları tabii ki endeks taraflarında da e, etkili oluyor. E, sadece e, petrol tarafı değil, otomotiv sektöründe, çip sektöründe e, belli firmalarda sıkıntılar olduğunu biliyoruz Amerika'da. Teşvik paketiyle ilgili on altı Şubat önemli bir tarihti. Oradan gelen açıklamalarla birlikte Yellen da halihazırda yeni açıklamalar yaptı. İki haftalık bir süreçten bahsediyorlar. Destekliyor hala bir nokta dokuz iki küsür trilyon dolara yakın projeyi. Daha az bir projenin Amerika'ya sonrasında daha fazla maliyet çıkarabileceğini, şu an her ne kadar miktarın büyük de olsa desteklenmesi gerektiğini. Tabii ki bu eski F E D başkanlığından sonra artık devletin kademesinde olduğu için şu anlık Biden tarafındaki desteklerini hali hazırda devam ettirdiğini görüyoruz. Bu Powell tarafından da gelen açıklamalar böyleydi. Amerika evet bunun olmasıyla birlikte büyüme oranlarında çok ciddi bir yükseliş, beklentiler daha doğrusu yüzde altılara doğru çıkıyor olabilir. Bu da Amerika için iyimser bir tablo. Yakın zamanda Mart itibariyle ciddi adımlar atılabilir. Artık taslaklardan sonra yürürlüğe geçmesiyle ilgili ciddi adımlar atılabilir. Şu anlık genel hava koşullarıyla ilgili sıkıntılar evet devam ediyor. Satıcılı seyirle başlıyoruz. A B D tarafında öyle, Avrupa tarafında keza öyle, DAX tarafında da on üç bin dokuz yüzlerin aşağısına taşındığımız bir görüntü. O yüzden genel hatlarıyla baktığımız zaman bir miktar çekilmeler görüyoruz. Mutlu Bey'in kriptolara da değineceğim. Rahim Bey'den on sorusu geliyor. Ons'la ilgili dediğim gibi buradaki tahvil faizleri evet oradaki Ons'a bir daha görüntümüzü aldıktan sonra şöyle kabaca bir çizimimizi yapalım. Şuradaki seviyeler genel itibariyle çok önemliydi. Şimdilik evet başladığını görüyoruz. Bu hareketli ortalama bölgemize denk gelen bu seviyeler altına doğru çok ciddi bir şekilde şu anlık düşüş gerçekleştiriyoruz. Ve bir miktar daha gelinebilecek seviyeler geçenlerde de belirttiğim gibi bin yedi yüz ellilere doğru çekilmeler yaşanabilir. Bir faizlerin on yıllıkların daha doğrusu bir miktar daha yükselmesiyle birlikte E T F'lerden çok ciddi çıkışlar vardı. Onu da görüntümüze alırsak E T F'lerdeki çıkışların da şimdilik buradan devam ettiğini görüyoruz. Altın genel itibariyle hep de bahsettiğimiz kriptoların tekrardan çalmasıyla birlikte oradaki sıkıntılar da söz konusu. O yüzden E T F görüntümüzü de alalım. E T F görüntümüzde de şu son hareketlerle birlikte çok ciddi çıkışların olduğunu görüyoruz. Bir miktar daha çıkışlar devam ediyor. Şu anlık sert düşüşten sonra yataya yakınlaşan bir görüntü içerisindeyiz. Tabii ki genel hatlarıyla baktığımız zaman çekilmeler de olabilir. Fakat tekrardan bir toparlanmayla birlikte bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen seviyelerine tekrar gelmemizle birlikte üzerinde tutunursak doksan ve bin sekiz yüzlere ataklar görebiliriz Rahim Bey. Kriptolara değinelim. Mutlu Bey'in sorusuna da cevap vermiş oluruz. Kriptolarda baktığımız zaman son elli binin üzerinde ciddi ataklar görmüştük. Buna Tesla çok çok önemli bir adım oldu açıkçası. Geçenlerde yaşanan evet parabolik yükselişimiz şimdilik devam ediyor. Birkaç zamandır kırkları test ettikten sonra çok ciddi bir çekilmeyle otuzlara tekrardan on küsur binlik bir volatiliteden bahsediyoruz. Şu anlık yine aynı tablonun içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Fakat kurumsal olarak büyük firmalar Tesla öncülüğünde başlattı tabii ki bunu. Diğer firmalardan, Mastercard'dan, Visa'lardan, daha öncesinde PayPal'lardan hatırlıyoruz bunu. Onların da işin içine girmesiyle belirtmiştim. Şu anlık belli olmuyor tabii ki o haberlerin ne zaman geleceği. Bu da bir buçuk trilyon dolarlık hacime ulaşan bir görüntümüz de var ayrıca kriptolarda. Şimdilik büyükler işin içine girdiği için, kurumsal olarak büyük firmalar işin içine girdiği için ciddi bir şekilde elli binlerin üzerine atağımızı yaptık. Kar satışları görüyoruz. Evet, bu elli binin üzerinde kaldığımız takdirde ilk etapta tabii ki elli üç elli beş bin bandına doğru ataklar görülebilir. Bugünlük dünküyle birlikte tabii ki geri çekilmeler görüyoruz. Kırdığımız takdirde elli bini tekrardan kırk sekiz kırk altı bin bandına doğru çekilmeler görülebilir. Genel hatlarıyla baktığımız zaman. Şimdilik Ethereum hareketini geç de yapsa, çünkü ons tarafından evet kriptolar çaldığını söylemiştik. Genel hatlarıyla baktığımızda kriptolarda Bitcoin öncülüğünde diğer küçük alt coinlerde de ciddi hareketler gördüğümüzü söylemiştik.
S E C kararlarıyla biliyorsunuz vadeliler Ethereum tarafında etkili oldu. Bizi iki bin doların daha öncesinde şahsen daha öncesinde görmemiz gerekiyordu. Bitcoin tarafında çok ciddi bir atak gördük. Tekrardan bir ufak da olsa kripto rallisini yaşıyoruz. Şimdilik Bitcoin'in çekilmesiyle tekrardan bir bin dokuz yüzlere doğru geri çekildiğimiz bir görüntü içerisindeyiz. elli binin aşağısına taşındığımız takdirde Ethereum'da da bin sekiz yüz seviyelerine doğru çekilme, derinleşme gözlemlenebilir. Fakat elli binin üzerinde tutunduğumuz elli iki binlerin biraz da olsa kırdığımız bir görüntüyle birlikte Ethereum'da bir miktar geç de olsa iki binlere doğru genel hatlarıyla atakta gözlemlenebilir. B T C için Mutlu Bey, buradaki Tesla'nın başlattığı hareket çok çok önemli. Yakın zamanda bunu zaten göreceğiz. Regüle olması konusunda bazı Avrupa tarafından ve diğer yerlerden gelen çok ciddi söylemler var. Geçenlerde Yellen bunu açıklamıştı. Avrupa tarafından da İngiltere'nin tutumlarını zaten biliyorsunuz. Morgan Stanley veya diğer bankalar daha öncesinde yüz kırk beş bin beklentisi vardı. Bunu revize ettiler. Bu hareketi göremeyebiliriz diye söyleniyordu. Genel itibariyle yirmi bir için ilk çeyrekte evet çok ciddi bir şekilde ilk etapta kırk beş bin hedefimiz vardı. Bunu çok hızlı bir şekilde gördük. Şu an merkeziyeti olmayan bir öngörüsü de öngörülebilirliği de olmayan bir hareket söz konusu. Musk tarafından da bu kimileri Robin Hood dese de fazlasıyla kullanılıyor. Bu hareketlenmelerin olması tabii ki Avrupa'yı, Amerika'yı veya bazı büyükleri regüle edilmesi konusunda çok ciddi bir şekilde söylemlerini de söylüyorlar zaten. Açıkça belirtiyorlar. iki bin yirmi beş hedefleri olabilirdi. yirmi beş yirmi altıya kadar bunun düzenlenmesi gerektiğini söylüyorlardı. Fakat bir sonraki G yedi zirvelerinde eminim ki en önemli konularımızdan biri global ısınmanın getirmiş olduğu yeşil enerji sorusu, sorunu. Buna çok ciddi bir şekilde eğiliyor olacağız yakın zamanlarda. Beklenilenden de daha yakın olabilir bu. Bir sonraki konuşacağımız konu aşılamalar, evet birkaç sene daha virüs korona hayatımızda olabilir. Fakat ciddi anlamda yeşil enerji ve atılacak adımları ve bu regülasyon konusunda kriptolarda, o yüzden o hayali seviyeler şimdilik gerçekleşmeyebilir. Evet, yirmi bir için yüz bin lira aşacağı bir görüntüde olunabilir. Diğer kurumlardan gelecek haberlerle birlikte nasıl Tesla, daha öncesinde PayPal, Visa, Mastercard'dan, Twitter'dan gelen açıklamalar vardı. Bunlar da bünyesine alıp evet biz de artık kullanıyoruz bu kripto parayı demeleri takdirde Bu da çok ciddi bir şekilde sırasıyla zaten altmış yetmiş binlere yine tekrardan bir parabolik yükseliş olabilir. yirmi bir için genel hatlarıyla yüz kırk beş bin beklentisi vardı. yüz binlere revize edildi. Evet, ama gelebilecek bir haberle birlikte tekrardan çok ciddi ataklar görülebilir. O yüzden öngörülebilir bir şey değil. Gerçek ve hakikat olayı. Gerçek evet çok ciddi bir yükseliş olması, hakikate ulaşmakta biraz sıkıntı çekiliyor. Buraya da ulaşayım derken yatırımları evet yapılabilir. Bu altcoin'lere de olabilir, Bitcoin tarafına da olabilir. Geri çekilmelerde risklerinizi kendinize göre, tabii bireylerin kendilerine göre ayır, ayarlaması söz konusu oluyor olabilir. Hakikate ulaşayım derken onca yıllık yatırımlarda çok kısa sürede zengin olayım ümidiyle birlikte çok büyük hayal kırıklıkları da olabilir. O yüzden ihtiyatlı davranmakta fayda var. Genel hatlarıyla da e, buraya da değindik. E, tekrardan e, sorularımıza baktım. Programımızın gidişatını da e, varlıklara, petrol tarafına, altına da değindikten sonra pek de bir şey kalmadı. E, günün geri kalanında sizlere bol kazançlı işlemler dilerim. Sağlıkla kalın. Rica ederim Mutlu Bey.